Kardeşim başladık. Burada, burada, burada.
Ronaldo, lan Ronaldo.
Hadi sen tekrar kardeşim.
Vay amına koyayım. Başla.
Ha, başladım zaten.
Vay, hepiniz yemeği arkadaşlar.
Oh.
Bugün sizlerle birlikte kas yapacağız.
Oy.
<laughs> Takip etmeyi unutmadın, kanala abone unutmadın. Hadi başla. 2 çekeceğiz. 1 2. Okey. Kaç? Şimdi 10 değil mi?
Hı hı.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Dans dedi. Dans, dans.
<laughs> Şimdi kaç tane?
Ya sakın 20 derim.
Kaç tane? Biliyorum 20 diyeceğim. Biliyorum 20 diyeceğim.
<laughs>
Amına kodum. Şimdi kaç tane çekeceğiz lan? Ya biz video kapatak arkadaşlar.
Hayır, ben yapacağım kardeşim ya.
Şimdi kaç tane çektik ben biliyorum 20.
Ama artık takipçilerimizi de güldürelim değil mi?
Bak
Kardeşim bu da komik bir video değil mi?
He.
Bu.
Şimdi kaç tane?
Fazla çek. Hem de 20.
Yo amına koyayım ya biraz dinlenek.
<laughs> Çekersin. Çek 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 çek.
Hadi be, hadi çekeyim be. Hadi ben çekeyim.
Üstünü de çıkartıyor.
Anne.
Salak lan bu ne? Bu ne? Salak lan işte. Lan bu ne? Salak gerizekalı mal ya bu ne? Arkadaşlar kardeşim dur. Salak.
Zayıfladım. Zayıfladım.
Kaslarını bir göster. Allah.
Hadi kapatayım videoyu.
Haydi biraz sonra gelmedik. Ya da video sonu.
Bay bay.